Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi üç yılında açıklanan verilere göre Düzce ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. sekiz Yığılca. Düzce'nin en küçük ilçesi olan Yığılca'nın nüfusu on üç bin dokuz yüz on beş. yedi Cumayeri. Nüfusu on beş bin iki yüz on dört kişidir. altı Gümüşova. Nüfusu on altı bin sekiz yüz kırk dört kişi.
Beşinci sırada Çilimli var.
Çilimli'nin nüfusu on dokuz bin altı yüz kırk sekiz. Dördüncü sırada Kaynaşlı var. yirmi bin dört yüz kırk dokuz kişiyle. Üçüncü sırada Gölyaka ilçesi yer alıyor. Gölyaka'nın nüfusu yirmi bin beş yüz elli iki. İkinci sırada ise Akçakoca var. Merkezden sonra en büyük ilçe olan Akçakoca'nın nüfusu kırk bin yirmi beş. Birinci sırada merkez yer alıyor. Düzce merkezin nüfusu iki yüz elli sekiz bin dört yüz seksen dört kişi. iki bin yirmi üç yılında açıklanan verilere göre Düzce'nin toplam nüfusu dört yüz beş bin yüz otuz bir kişidir.
Düzce bin dokuz yüz doksan dokuzda il olduktan sonra yapılan ilk nüfus sayımında nüfusu üç yüz on dört bin kişi çıkmıştır.
İlin nüfusu düzenli olarak yıldan yıla artmıştır. Ekrandaki grafik Düzce'nin nüfusundaki değişimi göstermekte. iki binde üç yüz on dört bin olan nüfus iki bin on üçte üç yüz elli bin kişinin üzerine çıkmış, iki bin yirmi birde ise dört yüz bin sayısının üstüne çıkmıştır. Düzce nüfusuna kayıtlı kaç kişi olduğunu öğrenmek için ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz.
Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz.